Üç kanalına hoş geldiniz.
Üç ekrana hoş geldiniz. Bugün sürpriz yumurta deneyeceğiz.
Bugün
Bakalım içinden ne çıkacak.
Neler çıkacak?
Oyuncak. Arkadaş.
Lan bu ne?
Benim yumurtalarımın şeylerine bakın. Ay, iki ile üç böyle. Birincisi böyle. Çok
İçindekilerin hepsi farklı mı?
Evet.
Tamam.
Benimkisi sadece
Benimki böyle çıktı. Bu ikisi. <laughs>
herhalde iki
Hepsinin yüzü farklı.
Evet, Ela'nınkinin hepsinde farklı çıktı.
Bakayım. Ya baştakiyle sondaki aynı.
Ha, evet. Hadi bakalım.
Şimdi kutuya geri koyacağım, hangisi elime gelse. Çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bilirsiniz çekiliş oluyor ya böyle Erdoğanlarla.
Bence de kaçacağım. Hiç beklemeyeceğim.
Çektim. Elime geldi.
açtım ben.
Dın dın dın. Dın dın dın.
Hadi.
Neresi yemek yeri? Bu ne?
Ha, ay.
Bu neresi? Açılmıyor. Nereymiş?
Oh. <laughs> Burayı açacağım ilk önce.
Ay yemek yeri.
Önce çikolataları deneyin bakalım.
Hangisi çikolata ki? Bu oyuncak.
Oo çok iyi.
Kaşıklı olan çikolata.
Ha.
Emir içini göster bakalım.
Oo.
En sevdiğim çikolata. En sevdiğim sürpriz
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar.
yumurtamın içindeki çikolata.
Ay şimdi karıştıralım. Nasılmış tadı?
Emir'inki de aynı şekilde.
Arkadaşlar ben bunun tadını ben papu, genellikle <laughs> sürpriz yumurtaları siyahla beyazı karışık seviyorum.
Ben de çok güzel.
Ben öyle sevmiyorum.
Biraz tıkadım.
Bakacağım.
Dur ben anlamadım. Çok güzel.
Tamam, şimdi oyuncaklara
Hı hı.
Aşırı güzel.
geçelim. Çok mu beğendiniz?
Hı.
Aşırı derecede.
Hı.
Aa, pembe bir şey çıkıyor bunda.
Bana değişik bir şey çıktı.
Sana mı çıktı?
Açamıyorum.
Bana ya arkadaşlar. Bu. Arkasında da şöyle bir şey var. Şöyle duruyor. Arkasında böyle bir şey var.
Benim arabam var.
Kalem arkası.
Evet, kalem arkası. Ya da kalem önlüğü.
Arkadaşlar ben saçımı tarayacağım.
Koy. Yere koy. Yere koy.
Ben iki dakika şöyle.
Ela'ya da bundan çıktı. Hadi diğerini açın. Hızlı.
Bunların içinden bunlar varmış.
Ela'ya taraklar çıktı. Ay.
Evet. Ela'nınki burada tarak. Ama hepsinden farklı farklı. Yani bunların içinde kırk sekiz tane farklı oyuncak varmış arkadaşlar.
Koydum.
Bize de bakalım hangi çeşitleri çıkacak.
Hepsini açalım bakalım.
Hadi hızlı. Kim daha çabuk bütün oyuncakları açacak?
Açılmıyor. Oh.
Aa, bana çok değişik bir şey daha geldi. Farklı bir şey.
Aç bakalım ne çıktı.
Ben açamadım. Gene aynısı.
Öğrendim artık.
Sana da kalemlikten geldi. Ben açamadım arkadaşlar.
Şimdi.
Kameramanımız.
Aa, bana saatlik falan geldi.
Aa, arkadaşlar bana bu çıktı. Daha önceden de çıkmıştı.
Kalemlik. Oyuncak.
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Emir getirir misin? Göremiyorum.
Son yumurta.
Hmm.
Alıyorum şunu.
Ben açmaya başladım bile.
Teşekkür ederiz kameraman. Çikolatası yok.
Daha içi de açıyor.
Yo bu üç.
Kaşığı yok. Aa evet, kaşık çıkmadı içinden.
Ben nasıl yiyeceğim çikolatamı? Arkadaşlar.
Şimdi ne çıkmış bana? Arkadaşlar bakın bana şundan çıkmış.
Bak Barbie'nin saati. Elifçim hepsini dikip koyar mısın?
Aa, yine aynısı çıktı.
Hmm.
Ama farklı mı görünüş? Evet, farklı görünüş.
Arkadaşlar bana bu üçü çıktı.
Sanki Barbie oyuncakları daha kaliteli gibi.
Allah.
Ela'nınki de bak.
Arkadaşlar iki tane aynı şey çıktı ama farklı.
Aa, Ela'ya da bundan çıktı. Ver bakayım.
Arabalar farklı.
Aynısı. Bir tane aynı şeyden çıkmış.
Arabalarım benim farklı. Aynı şey ama farklı araba.
Elif, Ela, Emir'inkileri de buraya koyar mısın bir tane? Ha, bu renk şey değiştiriyor. Arabalar mı değişiyor bununla? Evet. Biri böyle, biri böyle. Kamerada gözükmüyor mu? Kırmızı arabayken siyah. Üç tane arabaya dönüşüyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar tarağımı alabilir miyim?
Dur bir dakika Ela'cığım. Öbürünü de aç.
Ha, ben açayım.
Evet.
Açamadım.
Arabaları farklı bunların da.
Hemen ben şunu bir alayım.
Aa, bunun kaykaylısı da var mı?
Hmm, kağıdı ver Emir'cim, bir bakalım biz de.
Açtım, sağ olun.
Hmm, Emir'e de tarak falan çıkabilirmiş. Ayna ve tarak.
Kalem başlığı diyor.
Açtım.
Cetvel diyor. Kaykay diyor. Ha, Emir kaykay çıksaymış güzel olurmuş.
Aha.
Barbie'ninkinde de kaykay, cetvel, aynalar falan var.
Küstüm.
Ne çıktı yine? Yine mi kalpten çıktı?
Küstüm ben arkadaş. Küstüm. Küstüm. Ya gene mi aynısı?
Arkadaşlar görüyorsunuz tam yedim.
Arkadaşlar like atmayı.
Arkadaşlar size tavsiye ederim ki
Hı. Üç tane aynı çıktı.
Ela o kadar kızgın ki. Bunlar küskün gerçekten.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorumlara da yazmayı unutmayın ne çıktığını bunlardan size. Bay bay.